İşte bu o kız. Kaçıran siz misiniz? Kaçıran siz misiniz?
5 milyon almış gibi gözüküyorum ya salak şey.
Ya bu binanın arka çıkışı falan yok mu?
Seda Hanım, bavulunuzu teslim almamışsınız.
Benim arabam nerede?
Garajda olması lazım, arka tarafta. Ama amirimin imzası gerekiyor.
Söyleyin bir zahmet gelsin o zaman.
Köşeye sıkıştıkça kuralları çiğniyorsun. O da yetmiyor, bir de beni de sürüklüyorsun.
Sürüklenmeseydin o zaman.
Ya başka şans mı bırakıyorsun ki?
Ya ne yapacaklar Allah aşkına? Şikayet mi edecekler bizi?
Amirim, Alper arabasını alacakmış. Gelsin garaja imza versin diyor.
Seni mi gönderdi? Yarım saat önce titriyordu. Şimdi beni ayağına mı çağırıyor?
Fırat yapma şunu. Yapma şunu. Ay Allah'ım oğlum sana yol yordam öğretmediler mi hiç ya? Allah'ım ya Rabbim yangına körükle gidiyorsun.
Ama öyle dedi komiserim.
Arkadaşlar müdür bey açıklama yapacak. Sakin olalım lütfen. Olayla ilgili derin bir bilgi alabilir miyim?
Tamam arkadaşlar. Bir dinleyin beni. Tamam. Durun bir saniye. Bakın arkadaşlar. Bu açıklamayı yaptıktan sonra lütfen burayı boşaltın. Zaten gelişme kaydettikçe sizlerle paylaşıyoruz. Tamam. Şimdi bu süreci iyi yönettik. Derin Hanım'ı sağ salim kurtardık. Bu bir başarıdır.
Operasyonla ilgili hiçbir bilgi verilmedi bize. Derin Hanım'ı nerede buldunuz? Ne haldeydi?
Fidyecilerle ilgili bir bilgi var mı şu an?
Olayla ilgili derin bir bilgi alabilir miyim?
Şimdi şöyle ki... Bir saniye. Fırat Başkomiserim, bir bakar mısınız? Arkadaşlar, soruşturmanın başındaki arkadaşımız Fırat Başkomiser. Sorularınıza o cevap verecek.
Arkadaşlar tamam. Tamam arkadaşlar tamam. Tamam. Hepiniz sorularınızı tek tek yardımcıma yazdırın. Yazılı bir açıklama yapacağım.
Ben sorularınızı tek tek alayım.
Ama döşemeyi kesmişsiniz.
Kan lekesini almamız gerekiyordu.
Ama yani. Bu araba kaç para biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Arabayı karın aldığına göre senin de bildiğini düşünmüyorum.
Biri evime giriyor, karımı kaçırıyor ve bana katil süsü veriyor. Ben buna bir açıklama bekliyorum sizden.
Ceset olmadığına göre lekelerle ilgilenmiyorum.
O zaman ben sizi ilgilendiren bir şey söyleyeyim. 5 milyonum nerede?
Karının 5 milyonu.
Bizde ayrı gayrı yok.
Ben sizin bu triplere niye girdiğinizi biliyorum. Çünkü medya üzerinize geliyor. Koskoca emniyetin adını beceriksize çıkardınız.
Aman aman.
Başkomiser.
Buyurun müdürüm.
Hadi.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Neydi o gazeteciler önündeki halin?
Geri git. Zamanım değerli. Ekonomik kullanıyorum.
Zamanın değerli olduğu için boş boş işlerle uğraşıyorsun. Rapor fos çıkmış. Zaten o kadar ayakları yere basmayan bir iddiaydı ki. Önce bir lafı söyleyene bakacaksın. Kim? Ayyaş Yaman.
İçkiyi bıraktı.
Bana bak. Sana 2 gün daha veriyorum. Fazlası yok. Bana bir isim getireceksin. Kadını şu kaçırdı. Para burada.
Tamam müdürüm.
Basınla da iyi geçin.
Ona da tamam.
Yahu seni kafan çalışıyor diye bu vakaya verdim. Pişman etme adamı.